Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok takipçi hilesi değil, Instagram takipçi hilesi, TikTok izlenme hilesi ve daha birçok kategori olacaktır. İlk olarak size siteyi göstereyim. Sitemizin ismi Instagram takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride Instagram takipçiniz en çok tercih edilen kategori Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisi, servisleri ve daha birçok servis mevcuttur gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bayağı özel beş yüz T L üzeri yüklemeleri yüzde on bonus, bin T L üzeri yüklemeleri ise yüzde on beş bonus bakiye hediye olarak verilmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sitede herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek eserden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Gördüğünüz gibi sipariş için, ödeme için ve daha birçok şey için. Canlı destek de mevcuttur gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere kullanacağımız servisi gösterelim arkadaşlar. Yeni sipariş bölümüne giriyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz. Ve üçüncü servis seçiyoruz arkadaşlar. TikTok organik takipçi ve ömür boyu garantilidir. Düşüş olmaz arkadaşlar bu serviste. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl sipariş gireceğinizi göstereceğim. Örnek olarak bir müşterimizin hesabına giriyoruz arkadaşlar. İster profil linkinizi ister kullanıcı adınızı girebilirsiniz. Biz kullanıcı adını kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara bin adet giriyoruz. Siparişler çok hızlı bir şekilde gönderim sağlamaktadır arkadaşlar. Siparişi oluşturuyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işleme alındı. Çok hızlı bir şekilde gönderim sağlayacaktır. Takip sayısını görüyorsunuz üç yüz yetmiş bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siparişimiz tamamlanmış gözüküyor gördüğünüz gibi. Takip sadece bir dakika içerisinde tamamlanmış. Takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. üç yüz yetmiş bir de F beş atıyoruz. Gördüğünüz gibi takipçi sayısı bin üç yüz yetmiş bir oldu. Sadece bir dakika içerisinde tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece TikTok takipçi için değil arkadaşlar. Instagram servisleri için, Instagram takipçi, Instagram beğeni, Instagram izlenme ve daha birçok kategori için bu servisi kullanabilirsiniz. Twitter servisleri, TikTok servisleri, YouTube servisleri, Facebook servisleri, Telegram servisleri ve daha gördüğünüz birçok servis için kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.